Şimdi bu aşamada şunu yapıyoruz biz araştırmada arkadaşlar. Biz bir şey ölçmeye çalışıyoruz. Ne olduğu önemli değil. İşte anketle insanlardan veri toplayacak olabiliriz. Gidip hava sıcaklığını da ölçecek olabiliriz. Ne bileyim, Türkiye'de koronavirüsüne yakalanma oranını da ölçecek olabiliriz. Dünyada bunun yayılımını çıkartacak olabiliriz. Ne olduğu önemli değil. Ama bizim şunu belirlememiz lazım. Biz bu ölçme işini hangi araçla yapacağız? Ne kullanacağız? Yani <clears throat> insanlardan veri toplayacağız ama birebir görüşmeyle mi toplayacağız? Anketle mi veri toplayacağız? Anketle toplayacaksak dijital bir anket sayfası mı oluşturacağız? Fiziki bir anket sayfası mı oluşturacağız? Yoksa telefonla görüşme şeklinde mi yapacağız? Belki odak grup görüşmeleriyle belli bir grupla bu veri toplama işini gerçekleştireceğiz. Sonuçta bir yöntemle bir ölçek belirlememiz gerekiyor. Bakın, ölçek dediğimiz şey ölçme işinin yapılmasını mümkün kılan araçtır. Eğer insanlardan veri toplamak istiyorsak anket bir ölçektir. Hava sıcaklığını ölçeceksek termometre bir ölçektir. Havanın basıncını ölçeceksek barometre bir ölçektir. Yani ölçme içinde kullanacağımız araca ölçek denir. Ölçme ise işte sizin birimlerden topladığınız verileri sayılar veya sembollerle gösterme işinizdir. Yani hava sıcaklığını ölçersiniz, bunu sayıyla gösterirsiniz 33 derece diye. Veya işte anketlerde medeni durum sorusu sorarsınız. Bunu da evli veya bekar diye gösterirsiniz. Veya bir şeye katılım düzeyini sorarsınız. İşte hastanemizin ön büro işte kısmındaki çalışanlar güler yüzlüdür. İşte katılım düzeyi çok katılıyorumdan hiç katılmıyorum'a değişen bir aralıkta bir sayıyla veya bir ifadeyle bunu temsil edersiniz. İşte biz buna ölçme diyoruz. Şimdi şu önemli. Ölçeceğimiz şeyi belli düzeylerde ölçeriz biz. Düzey derken şunu kastediyorum. Temelde 4 tane düzey vardır arkadaşlar. Bu düzeyler nominal düzey, az sonra yazılacak, ordinal düzey, aralık düzeyi ve oran düzeyi olmak üzere. Yani benim insanlara anket yaparken, veri toplarken cinsiyet sorusu sormamla, işte cinsiyetiniz nedir sorusunu sormamla Yaşınız kaçtır sorusunu sormam arasında aslında veri toplama anlamında bir fark yok. Sonuç olarak anketteki ikisi de birer soru. Ancak topladığınız veriyi analiz etme biçimiyle bir de topladığınız verinin mahiyeti anlamında ciddi farklılık var. Birinde sayısal değerler toplarsınız, öbüründe kategorik değişkenler toplarsınız. İşte cinsiyet diyorsanız erkek veya kadın, medeni durum diyorsanız evli veya bekar. Belki meslek ölçeceksiniz, işte sağlık çalışanı, eğitim çalışanı vesaire vesaire. Neticede bazısında dilsel değişkenler, sözel değişkenler, bazısında sayısal değişkenler ve onlar arasında da farklılık var. Neticede biz bir düzey belirler, bu düzeyde ölçümümüzü gerçekleştiririz arkadaşlar. Evet, az önce söylediğim gibi 4 tane temel düzey vardır. Nominal düzey, sıralama düzeyi, sıralama ölçeği, aralık ölçeği ve oran ölçeği olmak üzere 4 temel düzeyden bahsederiz. Şimdi nominal ölçek demek şu demektir arkadaşlar. Nominal kelimesi nomen kelimesinden gelir. Şimdi bu değişken altındaki ölçtüğünüz şeyleri yalnızca gruplayabilirsiniz arkadaşlar. Yalnızca grupla, yani sıralama yapamazsınız bunlarla alakalı. Siz bir veri topluyorsunuz, bir bilgi alıyorsunuz karşı taraftan, veri alıyorsunuz ya, aldığınız verileri sıralayamazsınız. Mesela cinsiyet sorusu soruyorsunuz. Şimdi biz şöyle bir şey yazabilir miyiz? İşte kadın büyüktür, erkek. Aldığınız cevapları sıralayamıyorsunuz. Böyle bir şey yazamayız. Ama yaş sormuş olsaydım birisi yaşa cevap verdi 34 diye. Bir başkası cevap verdi 45 diye. 46 diye. Bu yazdığım oluyor mu? Bu yazdığım oluyor. Yani bakın bu yaş sorusuna aldığınız cevapları değer olarak sıralayabilirsiniz. Ama cinsiyet sorusuna aldığınız cevapları sıralayamazsınız. Şimdi bunun hemen şeyle ilişkisini kurayım size. Analizle ilişkisini kurayım. Siz cinsiyet verileri topladınız mesela. Erkek, kadın mesela veya meslek verileri topladınız. İşte memur, müdür, işçi vesaire vesaire verileri topladınız. Orada topladığınız verileri, meslek verilerinin ortalamasını alamazsınız mesela. Aritmetik ortalamasını alamazsınız. Mesleklerin aritmetik ortalaması. Oldukça saçma bir şey olur. Bana katılacaksınız sanırım. Yani mesleklerin aritmetik ortalaması ne demek? Ama yaş bilgisi öğrensem bir veri kümesinden, bir topluluktan yaşların aritmetik ortalamasını alabilir miyim?
Yaşların aritmetik ortalamasını alabilirim. O zaman direkt olarak bunları sıralama bazında bir değişiklik gördüğüm gibi aynı zamanda bu verileri topladıktan sonra yapacağım analizler bazında da bir farklılık söz konusu. Yani ben nominal ölçekte topladığım verilere mesela aritmetik ortalama yapamam. Bunları standart sapmasını alamam. Bunları sadece bakın ismi üstünde isimsel ölçek bulundukları grubun altına yazarım. Cinsiyet diye değişken açarım. Cinsiyet değişkenin iki tane değeri vardır, erkek ve kadın. Ölçtüğüm şeyi bu erkek, o kadın, bu kadın, bu erkek şeklinde gruplarım. Ve doğal olarak isim olarak bir grup altına yazmış olurum. Demek ki slide'da da görüyorsunuz. Değişkenlerin yalnızca belirli bir özelliğe göre gruplandırıldığı ölçek türüne nominal ölçek denir. Değişkenler arası büyüklük küçüklük sıralaması yapılamaz. Değişkenlerin sıfır noktası yoktur. Yani başlangıç noktası, yani orijin noktası yoktur. Cinsiyet nominal değişkeni örnek olarak verilebilir. Meslek verilebilir. Peki, devam edelim yolumuza. Sıralama ölçeği. Evet, ordinal ölçek. Ordinal ölçek bunun gavurcası, Türkçesi sıralama ölçeği. Ordinal ölçek topladığınız, bakın ordinal demek, ismi üstünde sıralama demek, değişkenler arasında sıralama yapabiliyorsunuz anlamına gelir. Şimdi şunu hiçbir zaman unutmayın. Nominal ölçekten başlayarak ordinale, sonra işte aralık, sonra orana gideceğiz ya. Her bir ölçek türü kendinden önceki ölçeğin özelliklerini taşır. Yani siz şimdi sıralama ölçeği diyorsunuz ya, sıralama ölçeği nominal ölçeklerin özelliğini taşır. Yani şöyle diyeyim, sıralama ölçeği büyüktür nominal ölçekten. Yani sıralama ölçeğindeki değişkenleri de nominal ölçekte olduğu gibi gruplayabilirsiniz. Ama artı bir özellik var. Aynı zamanda sıralayabilirsiniz de. Yani buradaki şeyleri sıralayabilirsiniz de. Hemen başlayayım mesela. Sınıflar. Az önce örneğini verdim. Birinci sınıf, ikinci sınıf. Veya eğitim düzeyi. İşte siz lise mezunusunuz. Ben ilkokul mezunuyum. Bizi gruplayabilir misin? Evet. Grup olarak beni ilkokul mezunlarıyla ilgili grubun altına yazarsın. Eğer bir araştırma yapıyorsan size lise mezunları grubunun altına yazarsınız. Ama gruplayabildiğimiz gibi, yani nominal bir özellik gösterdiği gibi bunun yanında ek olarak, buna artı olarak bizi Sıralayabilirsiniz de. Eğitim anlamında siz büyüksünüz benden, yani lise mezunu büyüktür ilkokul mezunundan. Bu şekilde gruplamanın yanında sıralamayı yapabildiğiniz ölçek türlerine sıralı ölçekler, sıralama ölçekleri deniyor. Mesela başka bir özellik. Fikirler, algılar, katılım düzeyleri. Mesela işte bir yerde yemek yediniz restoranda. Restoranlarda görürsünüz böyle yemeği değerlendirme ölçekleri vardır. İşte restoranımızı değerlendirin. Size verdiğimiz hizmetten memnun musunuz filan diye. Mesela Google Store'dan bir şey alıyorsunuz ya da App Store'dan, Apple Store'dan <clears throat> bir uygulama indiriyorsunuz. 5 yıldız üzerinden size puanlatıyor. İşte siz o uygulamaya 4 puan verdiniz, ben 2 puan verdiysem şayet ben sıralama anlamında sizden daha yüksek bir algı belirtmişim. Demek ki algılar, düşünceler vesaire de bu sıralama örneğine iyi bir sıralama ölçeğine iyi bir örnek oluyor. Evet, burada mesela şey vermişiz. Bir ürüne yönelik kalite algısı. Yani onu değerlendirirken iyi, orta, kötü düzeyinde değerlendiriyorsunuz ya. Bu şekilde bir ölçek, bir ölçme biçimine sıralı ölçek, sıralama ölçeği türünde, düzeyinde ölçme denir. Sıralama ölçeğindeki sayısal değerler tam olarak matematiksel sayısal değerler değildir. Mesela siz iyi, kötü, orta diye bir ölçeğiniz var. Kötü diyelim ki 1 ile temsil edilmiş olsun. Orta 2 ile temsil edilmiş olsun. İyi de 3 ile temsil edilmiş olsun. Mesela şöyle. Buradaki sayısal değerler 1, 2 ve 3'ün sayısal olarak bir anlamı yok. Evet, şunu anlayabiliyoruz. İyi dediğiniz şey, orta dediğiniz şeye göre daha iyi, daha fazla katılmış. Sıralamayı beceriyorsunuz ama oradaki sıraların sayısal olarak, matematiksel olarak tam karşılığı yok. Ama sıralaması var. Ve şu sıfır noktası yok demem çok önemli. Evet, şimdi geldik aralık ölçeğine. Sıralama ölçeğiyle alakalı bir bilgi daha vereyim size. Sıralama ölçeğinde mesafeler eşit değildir. Mesela orta ile kötü arasındaki mesafe ile orta ile iyi arasındaki mesafe, bunlar şu şekilde sıralanıyor ya. Kötü, orta, iyi şeklinde sıralandı. Bunlar arasındaki sıralamaları bilmiyoruz. Şimdi boy sırası öyle değildir. Ben 1.80 boyundayım. İşte Ahmet 1.70 boyunda, Ayşe 1.90 boyunda. Biz şunu biliyoruz. Ayşe benden 10 santim uzun, ben de Ahmet'ten 10 santim uzunum. Oradaki 10 santim anam babam 10 santimdir. Matematikseldir ve nettir. Ama buradaki sıralamalar arasındaki mesafeler net değildir. Eşit aralıklar yoktur. Bunu şundan hatırlattım. Bir sonraki slayta bağlayacağım. Eğer mesafeler eşit ölçü birimleri varsa Aralık ölçeği devreye girer. Tamam. Şimdi eşit mesafeli ölçeklerden bahsediyoruz. Sıfır noktası burada çok özel, yani farklılaştıran bir şey söyleyeceğim. Sıfır noktası vardır ama mutlak sıfır değildir. Yani o sıfır noktası ölçüm aracına göre geliştirilmiştir. Bununla ilgili şu örneği verirsem çok iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Mesela siz hava sıcaklığını ölçüyorsunuz diyelim ki. Hava sıcaklığını 0 derece ölçtünüz. Hava sıcaklığını 0 derece ölçtüğünüz zaman bu şu anlama mı geliyor? Hava sıcaklığı yok anlamına mı geliyor? Şu anlatmaya çalıştığım şey şu. Sen bir hava sıcaklığı, belli bir hava sıcaklığı var. Ona Celsius yani santigrat dersen 0 diyorsun. Ama Fahrenheit dersen 32 diyorsun mesela. O zaman demek ki sıfırı biz hava yok ya da hava sıcaklığı yok diye değil de belli bir dereceyi kabul etmişiz. Nereye kabul etmişiz? İşte civayı almışız araç olarak. Deniz mesafesindeki o sıcaklığı, evet, o ölçü birimi ne göre sıfır demektir. Demek ki aralık ölçeğinde şöyle bir durum var. Biz kabul edilen bir orijin noktası, bir başlangıç noktası belirliyoruz. Celsius'ta sıfırdır. İşte Kelvin'de 273'tür bilmem ne falan filan. Bir sıfır noktası belirliyoruz ve o sıfır noktası herkes tarafından kabul edilen bir sıfır noktası oluyor. Ama yok demek değil. Ama mesela aylık kazanç diye bir değişken olsun. Aylık kazanç sıfırsa o sıfır demek. Dikkat edin. Şimdi tekrar toparlayayım. Hava sıcaklığı sıfır demekse ama aylık kazanç mesela sıfır ise o yok demektir. Yani şey diyebiliyor musun? İşte aracı değiştireyim. İşte Celsius, Kelvin, Fahrenheit falan santigrat dedik ya. Bir değiştireyim bunu aylık kazancı. O zaman sıfır olmaz falan diyemiyorum. Anlatabildim mi? Aralık ölçeğiyle bu aylık kazanç oran ölçektir bu arada. Aylık kazanç orandır. Oran ölçeğinden konuşacağız. Aslında böyle ufak bir fark var. Hatta birçok böyle istatistiksel araç programı bu ikisi arasındaki ufak farkı önemsemeden şey der. Aralık ölçeğiyle oran ölçeğini aynı ölçek olarak kabul edip scale ölçek diyelim der. Yani aralık ölçeği mutlak sıfır yok anlamına geliyor.
Son düzeyim oran ölçeği. Artık burada sıfır demek sıfır demek. Yani anam babam sıfır, yok işte sıfır demek yok demek değil falan gibi ufak tefek ufak tefek farklara girmiyorsunuz. Sıfır sıfırdır. Mesela yaş yoksa yok, para, işte aylık kazanç yoksa yok, kilo yoksa yok. Bunlar net ölçü birimleridir. Aralık ölçeği ve oran ölçeği çok net matematiksel ölçeklerdir. Aralık ve oran net matematiksel ölçeklerdir. Yani burada kullandığımız sayılar gerçekten sayı anlamında, yani o sayıyı belirtir. Ama sıralama ve nominal ölçekler böyle değildir. Onlar biraz daha sayısal değerlerin aslında tam sayısal karşılıkları olmayan değerlerdir. Burada şunu söyleyeyim. Genellikle sosyal bilimlerde, özellikle insanla ilgili veri toplayan sosyal bilimlerde sıralama ve nominal ölçekler kullanılır. Anket soruları genellikle sıralama ve nominal ölçeklerdir. Fen bilimlerinde işte deneyler yapılırken hava sıcaklığı, hava basıncı, şu falan ölçülürken ya da kandaki bir şeyin oranını ölçerken doktorlar o zaman daha böyle fen bilimlerine yakın aralık ve oran ölçeklerini kullanırlar.